Bir de birinci vardı. Goyera, <laughs> Goyera, <laughs> Çeyli Goyero. Anasını namına. Oğlum niye birinci olmadın diyeyim? Hadi başka çocuklar da var okulda diyor. Lan her sıkıcı düğün ama her sıkıcı. Excuse me Mr. Officer. I have got one pencil. Yes, I dozen. Onun çok içtin kalkalım hadi ya. Bir doğrulsana neden içiyorum, neden? Tamam neden? Ne neden? Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? He. Yeah. Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan! Darkestraven.com Crazy boy alt Aykut feed ceza Nikola Tesla Kusül nasıl alınır? Kudurdum.com Bu kadar. Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek abone <laughs> ol. siz salak mısınız, gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer, aferin sana. Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım. Evet. <laughs> Damadın dönüşünden bir çeyrek aldık. <laughs> lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın? Biraz internet azı kırıyor. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya <laughs> modemi neden saklıyorsun? Salak <laughs> Yayın 30 saniye. Ne? <laughs> Yayın. Destur TV'den iyi akşam. Kameramıza saldırdı. Uda. Kocan eniştemi sikmedi mi? Cenk 25. yaşın kutlu olsun. 25 mi oldu? Bak bakayım Al bu ne hediye al bakalım. Bir karamel makyajı alabilir miyim? Hayır <laughs> <laughs> We buy Merhaba. Nasılsınız? İyiyim. Sen nasılsın? Ben bir davarım. Bunu buluş onu onu. Oo babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsun? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değiliz ki. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim Ol be ol Güldün mü? Hı? Kanal dedi mi akşamlar? Akşamınız hayırlı olsun Hoş geldiniz Bakın niye doğurdun gerisi Nerede... Hoppa salak kadın Hoca yokken Hoca başımda dikilince Bana kara mi var Yar alır Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam Hayır hocam 10 dakika var Daha varmış 10 dakika var ya. Yun suyun kaynaması gibi. Olum bu haliniz ne? Böyle okula mı gelinir? Hocam her pazartesi aynı. Ne yani bakıyoruz ya. oğlum? Aykut. Hocam tamam. Allah. Ama ne yapıyor? Tamam baba kapattım. Ne bastı tamam kapatıyor. Ne oyun gittim niye çıkıyor? Evet başla. Anam! <laughs> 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 bok mu yedim ben? Oyu, Peki e, Esra abla, ben Nusret abiden yorum almak istiyorum. <laughs> Nusret abi? Ya bence bir çay iç de işte. bana kimse gelmedi daha. Beyefendi böyle bir model tercih eder miyiz? Nimet <laughs> bir baba soruyor, kime kalacak bu vatan? <laughs> Dün size çakmadık mı ben ya? Ha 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 ha! bırakıp köye mi yerleşsin? Sevemedim kara göz Köpekler <laughs> Hoş geldin, hoş geldin Kediler Siktir salağa ya Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum Aa doğru Kızım sen bir malsın ya mal mal Kızım ciğirleri gel Uzun binler gibi şeytan acım Bismillahirrahmanirrahim Bu ne uzun bir Beni bir iki cümleyle anlatır mısın? Tek kelimeyle anlatsam Tabii. o benim hayatımda. Matematik hocanı sikiyim. Yes, evet, evet, okay, yes, okay. All right. Bana bunu açıkla. Kardeşim adam meal diyor meal. Bak burada 24. ayet. Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa 3. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabı ne yaptın meal. Mükemmel mükemmel. 2 saat sonra. böyle şey yok sarıya mı tam mutlu oldum derken geldi siktim ben amını. Van çekeceğim sandınız değil mi? Ama bu sizin için bir teşekkür videosu. Beni böyle sevdiğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Hepsini tek tek giydim. <laughs> buna değersiniz sahipsin dostum. Ya çık kardeşim. Ne çekiyorsun? Ne çekiyorsun? Merkür en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı. Burkini Mark Burkmi. Kadronuz geldi bir imza alayım. <laughs> Al şunu abi. Kapıyı çiz bana. Dikten kapısı kal şunu. Tarkan dansı figürleri. Daşşama vurdular. Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı. Burkarı mark burk mi? Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru. Kızım sen bir malsın ya mal mal. Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok besin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor. Merkür en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı. Burkarı mark burk mi? Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru. Kızım sen bir malsın ya mal mal. Merkür en iyi biz biliriz tüyü bitmemiş Merkür halkı Burkini Mark Burkmi Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum Aa doğru Kızım sen bir malsın ya mal mal Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Yolların pek kirli Tüpün mü bitti? Al oğlum al Al vallahi Selam anne odamdayım Anne ben top oynayacağım çıkıyorum <laughs> İyi dersler Hayırlı dersler Hadi görüşürüz. Niye kardeşlik varken? Şapuru şapuru Tamam kardeşim ben bir tuvalete gireyim geleceğim oraya. Anne bitti bitti. Hadi bir dinle. Bir tane bir dur. Güzelim. Hadi. yap. gel oğlum eve. Eve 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 Ben çıkıyorum. Şu. Anne ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Ha bakalım şu okumuş pirinci. Okunmuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Okunmuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz ben? Kanka üç ne? Üç üç. Oğlum üç lan üç. Oğlum üçüncü soru. Hay! Anın amın. Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? <laughs> Ananın amı be. Sikerim böyle dersin. Oğlumuz ne işle meşgul? Vine çekiyorum. Vine derken? <laughs> Siz kızı başkasına verin. Barcelona olun, Barcelona, Barcelona Barcelona Barcelona, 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 Kadınlar. Ay şekerim valla rahatladım Erkekler. Nima gözünü sıktın Bravo. Ayağına nazar değmesin. Neden bağırıyım ya? Neden bağırıyorum? Bana çay koy çay. Ha bakalım şu okumuş pirinci. Okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Çünkü okumuş sobayı da al da. Ne bakıyoruz ben? <laughs> Selamünaleyküm teyze. O gözle yapmış bir <laughs> var. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene! Özür dilerim ya. Bana para ver! Bana para ver! Kim geliyor tahtaya? Aykut. Anam aman! Kız kız! Kız kız! kız. Ali Bey nasıl birisiniz? Şeffaf bir Şef adam neyse. Şeffaf derken? Bana şu bok bile görünür. <laughs> <laughs> Pokemon garı kaçırıyor. Evet şimdi de sıradaki şarkıyı sevip de alın. Şey, i̇şte ananıza gelsin. Bu son dönemin en çok tutulan parfümü var Kutu Bey. Abi bir de Lacoste var. Lacoste 5 lira. Vallahi. Sana geç. Hep arkandan erkekler <laughs> kadınlar Evet arkadaşlar bugün çiziz Bugün tekrardan barsana, barsana, barsana. Neyse tekrardan Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Nasıl çıkışta görüşürüz hocam hani böyle sınıf ortamında birleşip Osmanlı ordusuna Tam bir yerde ben alayım. Oğlum bir dur ben vereceğim. Lan oğlum ne, ne oldu? Herkes gülüyorsa Oğlum, sana, oğlum şey. getir o telefonu buraya. Getir hocam getiriyor hocam. Telefon benim. Buyurun hocam. Çıkışta hocam. benden alırsın. Yaşşın hocam şey bu e film ya. Android'den bre fiştirip elden çık. İndir ya. Birleşik Osman ordusuna? Tam bir yerde ben arayayım. Oğlum bir dur ben vereceğim. Ya, oğlum ne oldu? Vereceğiz Oğlum, ver. oğlum şey ol. getir o telefonu buraya. Hemen hocam getiriyorum hocam. Hocam telefon benim. Buyurun hocam. Çıkışta benden alırsın. Yaşın hocam şey bu şey film ya. ya. Android'den bre fiştirip elden İndir ya. Günaydın Halil Bey. Günaydın. Saçınız neden böyle? Kameramıza göt dedi.